Bugün yıllardır tövbeli olduğum bir şey yaptırmaya gidiyorum. Kaşlarıma işlem yaptırmaya. 3-4 yıl kadar önce bir kuaför bütün yalvarmalarıma rağmen kaşım incecik aldığından beri tövbe etmiştim. Kaşlarımı kendim alıyordum. Ama o hatayı ben de yaptım. Kaşlarımı incelttim ve toparlayamadım. Sonra dedim ki ben en iyisi işimi bilene bırakayım ki şu kaşlarım artık bir gün yüzü görsün. Ve geldim. Yüzümdeki şu paniğe bir bakar mısınız? Aslında ölçülü kaş alımı için gitmiştim ama Handan Hanım bana o kadar güven verdi ki kendimi birden kaş laminasyonu yaptırırken buldum. Önce sabahtan kalan kaş sabitleyiciyi sildik. Sonra laminasyon için gereken adımları uygulamaya başladık. İşlem yaklaşık 40 dakika sürdü ve ben her adımla kaşlarıma bakmaktan gözümü alamadım. Dedim ki benim bu kadar kaşım mı varmış? Burada da kaşlarımı streçleyip sıcak uygulama yapıyoruz. Artık laminasyonda sona yaklaşıyoruz ve yüz şeklime göre kaş alımına geçiyoruz. Kaşlarım döküldüğü için yer yer boşluklar vardı ve uzamaları için o kısımları ellemedik. Bence her kızın çok güveneceği birkaç tane dostu ve çok güveneceği bir kaşçısı olmalı. Çok şükür ki ben ikisini de buldum. Sonuca bayıldım. Siz ne düşünüyorsunuz? Mutlaka yorumlara yazın. Kocaman öptüm. Bir sonraki videoda görüşürüz.